Sana alkış yok, anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk, tam sayende hepsini ettik. Sana yakışanı yaptın, giderek buna şaşırdım sandın. Geleceğinden parlak, lipstick sürdüm, sıfır gramsın, yok kalsın. Yanıma renk renk çiçeklerle gel sen de. Telefonun arka planında kesin ve olmaz. Yok kalipleriz, hiçbiri kesmez zamanlar sen yeterli şimdi hiçbir şey yetmez Ortada mı kaldın pardon Üzülmüş gibi rolendim bravo sana Çoktan unuttum film her yerden Sakın deneme Kaçma kovalama Senin gibi seni çok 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 gördüm affedemem hayır Sesin gelmiyor hiç yok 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 bye bye kaçma kovalama Senin gibi seni çok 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 Gördüm affedemem hayır Sesin gelmiyor hiç yok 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 bye bye Sana alkış yok anca finger snap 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 <laughs> Ortada mı kaldın pardon Üzülmüş gibi rollendim bravo sana Çoktan unuttum sildim her yerden Sakın deneme Kaçma kovalama Senin gibisini çok, çok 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 Gördüm affedemem hayır sesin gelmiyor hiç yok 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 Bye bye Kaçma kovalamam Senin gibisini çok

அடடே அடடே அடடே